Birkaç soru aldık bu omega 3 hakkında. Sizce
Omega 3 denilen şeyler, yağlar, balık yağları iyi şeylerdir. Fakat şu anda koronavirüsle hiçbir alakası olmadığı için ben de Mehmet Ceyhan hocamız gibi doğru beslenme, öğünleri atlamama, her besin grubundan beslenmeye çalışma gibi önerilerde bulunmak istiyorum. Özellikle su içmek. Benim de yanımda suyum var, bir su içeyim. Su içmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Sık sık çocuklarımızın yanına oyun oynarken sıvı koyuyoruz. Su içmelerini sağlıyoruz. Yutkunmayla çünkü yapışacak üst solunum yollarımıza yapışacak virüsler de kolaylıkla mide bağırsağa iniyor ve mide bağırsağın asiditesine de pek dayanamıyorlar zaten.